Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can'dan videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yakışıklı oyuncu İtalya'ya yollanan Can Yaman ününe ün katıyor. Güzeller güzeli Demet Özdemir de Türkiye'de yeni yeni filmlerde başrol oyuncusu olarak çalışıyor. Çiftimizin özel karelerini daima izlemek istiyorsanız yorumlarınızı eksik etmeyin. İyi seyirler.